Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, ben Cengizhan Höyük, e, Kırşehir Akpınar doğumluyum. Ee, Ankara ve burada e, yangın güvenlik hizmetleri, yangın tüpleri, dolumu, bakımı, e, güvenliği için e, ticaret yapıyoruz. E, iki bin beşten bu yana Ankara'daydık. iki bin on dokuzdan sonra da buraya da bir yer açtık. E, burada da bir şubemiz var. Her iki yerde de faaliyet gösteriyoruz. Türkiye'nin de hemen hemen her tarafına e, yangın güvenlik sistemleri, yangın tüpleri, dolumu, bakımı hizmeti veriyoruz. E, geniş kapsamlı çalışıyoruz.
Cengiz Bey, e, sadece belirli bir kitleye mi hitap ediyorsunuz yangın tüpleri konusunda, yoksa e, şoför esnafı olsun, e, resmi kurumlar olsun veya özel şahıs kurumları olsun, bütün hizmet e, alanınız ne kadar geniş? Biraz bahsedebilir misiniz? Hizmet verdiğiniz kurumlar hangileri?
Yok, şu anda e, Türkiye genelinde bütün her yere hitap ediyoruz. Bunu e, şöyle söyleyeyim. E, yani bir manav dükkanından tutun, bir fabrika, büyük bir fabrikaya kadar hizmet veriyoruz. Biliyorsunuz yangın deyince, yangın güvenlik deyince, yangın güvenlik sistemleri her yerde e, yönetmeliğe göre zorunlu, bulundurulması gerekiyor. E, biz burada e, Ankara'da zaten e, birçok kitleye hitap ediyoruz. Bu Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan tutun bakanlıkların ve şehir hastanelerin tamamı, e, Jandarma Genel Komutanlığı'nın tamamı e, hitap ediyoruz. Burada da Kırşehir'imizde de bütün resmi kurumlarımız, yani üniversitemiz, K Y K yurtları, İl Gençlik Spor Müdürlüğü, İl Emniyet Müdürlüğü, Jandarma e, İl Komutanlığı e, ve Milli Eğitim ve Milli Eğitim'e bağlı tüm okullarımız, Petlas, Çamaş e, gibi ve organize sanayi bölgelerimizdeki tüm üretim yapan bütün fabrikalarımıza hitap ediyoruz. E, veriyoruz. Aynı zamanda da biz burada yangın güvenlik tüpleri harici de yangın algılama sistemleri, davlumbaz otomasyon sistemleri, sıhhi tesisat, yangın dolapları, e, tanklar, motopomplar e, tür olan bütün yangın kapsamı, yani e, şöyle izah edeyim, yangınla ilgili yönetmelik ne istiyorsa biz hepsine hitap ediyoruz yani. E, araba tüplerinin dolumlarından tutun satışlarına kadar, e, ilk yardım çanta ve setlerine kadar hizmet veriyoruz. E, biz burada e, şubemizi açtık. Şubemizde burada arkadaşlarla hizmet ediyoruz. Burada dolumlarını alıyoruz. Fabrikamızda dolumlarını yapıp geri yerlerine teslim ediyoruz. Burada yardımcı arkadaşlarımız var. Muhasebe Hanımız Çiğdem Hanım, Hakan Bey dolum tesisimize bakan arkadaşlar da ben de zaman zaman gelip gidiyorum. Zaten burada koordinatör olarak da başında durmaya çalışıyorum.
Birimimiz yerimiz Aşıkpaşa'da beşinci sokakta. Şaşkın Bakkalımız var. Burada Kırşehir'imizin bayağı bir meşhur marketi. Ona on metre uzaklıktayız. İletişim numaralarımız sıfır üç yüz seksen altı iki yüz on iki doksan dört doksan dört. Ee, G S M numaramız sıfır beş yüz otuz dokuz sekiz yüz yirmi yedi altmış beş kırk. Ee, biz aynı zamanda da Google'a internete girdiğiniz zaman Bindağ Yangın Güvenlik Sistemleri diye çıkar. Ee, oradan da ulaşabilirsiniz. Burada da e, Çiğdem Hanım var, e, firma e, şube sorumlumuz, müdürümüz. Hakan Bey var, dolumla ilgili e, sorumlumuz arkadaşımız. Ee, bize gece e, de ulaşsanız e, en e, geç süremiz şöyle diyeyim, yarım saat bir saat içerisinde Kırşehir'e hizmet ederiz, e, şey yaparız. Bir de bir soru sormuştunuz İrfan'daki yangınla ilgili. Ee, çok üzücü bir olay. Ee, bilmiyorum şu andaki oradaki detay tam nasıldır, nasıl müdahale edildi, nedir, ne değildir. Orayı da bilmiyoruz. O kurum bizde de daha hala çalışmıyor. Ee, inşallah e, dolum süreleri geldiğinde bizi tercih ederler. Bizde de çalışırlar. Ee, oradaki insanlara geçmiş olsun diliyorum. Acil şifalar diliyorum. Allah bir daha böyle tekrar nasip etmesin, yaşatmasın kimseye diliyorum.